Evet, Bera dedi ki, Beracığım, hangisi daha güzel görünüyor? Sarı olan mı? Anlaşıldı. He says he wants a yellow S2000. Efendim selamünaleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün HMR'dayız. HMR, Albo'nun daha önceden S2000 aldığı yer. <laughs>
It's my fault. Okay, he's buying this car.
Yeah. <laughs> Şimdi arkadaşlar.
You're welcome. No, no, no. Thanks to me. Thanks to me. You were almost gonna buy this one, actually.
<laughs>
You were like, I like white and red.
Yeah.
I was like, dude, I talked some sense into you.
Evet. Şimdi let me explain. So I will explain the whole process.
Okay.
So first we came with this, right? So diyorum ya arkadaşlar. Önce Roadster'la geldik. Roadster'a baktılar. Dediler ki sen bunu ayrıyeten satsan daha çok kar edersin. Biz alırsak fiyatı öldürürüz. Çünkü biz burada Mazda satmıyoruz dediler. Hachiroku ve S2000 var. Bir iki tane Type R var burada. Ondan sonra dedim bu dikkatimi çekti. Dedim ki bak, ben en çok sevdiğim renk S2000'lerde beyaz.
Dude, can I move it forward?
If they are okay? It's my car, go. <laughs> Oh, I didn't pay it. So <laughs> dedim ki önce buna bakayım. Bu 99 model AP1, AP1 yani. İçerisi kırmızı. Orası güzel. Ama içinde hafiften küçük küçük böyle şeyler var. Rustlar var. Bir de lastikler çok kötü. Fiyatı da ciddi para. Yani 33 bin dolar. Bunun fiyatı 33 bin dolar. Evet. Sonra şu arkadaki sarıya baktım ama Albo zaten bizimkini sürüyor şu an. Çotla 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 çotla. Evet. Spoon exhaust var üstünde. Çotla çotla ha. Oh, it pops. Okay. Okay. Maybe take it back. Evet, üzerinde hem hard top var hem de soft top var. Yani hard top opsiyonlu geliyor. Şu an hard top yeni satılmıyor. Bu zamanında opsiyon alınmış buna. Ve 5000 dolar sadece hard top. Neden bu arabayı aldığımı açıklayacağım size. 37 bin dolar bu araba. Bu araba 33 bin dolar. Ve bu 29 bin dolar.
You want to bring it up?
Heh. Bundaki parçalara geleceğim ama önce şuradaki diğer S2000'ları bir söyleyelim. Can you open the bonnet and rear? So I will talk about other S2000 and I will come back.
Mesela burada var. Bu ne kadarmış? Hemen size bunu göstereyim. Bu AP1 74 bin kilometrede 99 model. Ama işte 29 bin dolar. En tutulmayan, bugün sorduk. En tutulmayan renk gümüş dediler. S2000'lerde Japonya'da. En çok tutulan renk beyaz ve sarıymış. Ben öncelikle buna bakmaya geldim. Çünkü bu ucuzdu. Neden ucuzdu? Bu AP2 bu arada. 92 bin kilometrede 2005 model. Pardon. Bir daha bakalım. 2006 modelmiş pardon. Bu da 2006 model. Benim baktığım hardtop da 2006 model. Ama bu 28.500 dolar. Yani 28.500 lira gibi de düşünebilirsiniz aslında. Çünkü buranın piyasasında öyle. Lakin bunun önden ve arkadan kazası var. Değişen parçaları çok. Ve şunun şu an içini açmayayım sırf size göstermek için ama şu iç tarafında yerde paslar var. Bildiğin paslı yani araba aslında. Her tarafı değişik, renkleri de uymuyor şekilde değişmişler. Buradaki renk değişimi size şöyle gelebiliyor mu bilmiyorum ama şu tarafın rengi mesela komple değişik falan. O yüzden bundan vazgeçtik. Bu diğer S2000'e gelecek olursak 81.000 kilometrede AP1 99 model. Ama düz. Kazası yok. Lakin düz. Hiçbir şeyi yok yani aslında arabanın. AP1. Öyle. Yine gümüş olduğu için ucuz. 28.800. Ama şimdi buna gelecek olursak arkadaşlar. Albo diyor ki senin arabadan bu partları çıkartsak diyor. Hani orijinalleriyle değiştirmiş olsan diyor. Partların sadece değeri diyor. Çıkartınca benim arabadan daha ucuza almış oluyorsun aslında diyor. Spoon egzoz var üzerinde. Spoon biliyorsunuz meşhur. 200 bin yen o. Yani 2000 dolar egzoz. 5000 dolar üzerindeki hard top ve soft top'un durumu çok çok iyi. Açtık baktık, arkası cam soft top'un da. Ve üzerinde Advan Racing Wheels var. Çok iyi durumdalar. Lastikleri de iyi durumda. Goodyear. Lastiği çok sevmiyorum Goodyear'ları ama Advan Racing RG3, RG3 yani RG3 jantları var. Onlar oldukça güzel. Evet, biz bu diskleri belki ileride değiştiririz ama şimdilik idare eder. Güzel. Problem değil. Şöyle motorun içine baktığımızda arkadaşlar hiçbir çürüğü çarığı yok. Şöyle size AP2 numarasını da göstereyim. Bu. Motorun etrafından şöyle bir dolandırayım. Egzoz manifoldumuz Mugen'in kendisinin, o kadar güzel, o kadar sağlam ki ciğerli böyle. Hiçbir yağ kaçağımız, bir sıkıntımız yok. İçerisi oldukça güzel. Intake manifold oldukça, oldukça güzel. Bu da çok güzel. Airbox. Cold air intake yani.
Akümüz bisiklet aküsü kadar. Japonya'daki arabaların genelde böyle oluyor. Aşağılarda bir pasımız, kirimiz, çürümüz, çarığımız yok. Burası güzel, burası güzel. Evet, coilover'larımız Mugen coilover'lar arkadaşlar. Onlar da oldukça pahalı bir parça. 2000 dolardan fazla da onlar var. Yani arabanın kendi üzerinde parçalar olarak. Şu parça var bir 500 dolar kadar şu karbon parça. Bunun güzel tarafı bakın, karbon parçanın içinden air, yani hava buraya direkt geliyor. O hava da buradan direkt geliyor.
Like, I think you should move your car. It needs to move. It needs to move the car.
Can you
Yeah. Okay.
move this?
Yeah.
The key is inside. I think you can just come this way and turn all the way there. It's easier.
Yeah.
Yani arabayı çekmesi gerekiyormuş da. Evet, onları söyledim. Yani şuradan bu Ings'in, Ings diye bir şirket var. Onun ön tamponu. Bu direkt amaçlı, güzelce, uygunca yapılmış, amacına uygun. Araba çok rahat nefes alsın diye buradan hava girip buradan havayı hiçbir yere kaybetmeden bunun içine atacak şekilde. Roadster duruyor şu an. Bu arabayı aslında bir ay sonra bize verecekler. Bu videoyu ne zaman izleriz bilmiyorum. Bu arabayı bize bir ay sonra verecekler. O zamana kadar da Roadster'ı satmaya çalışacağım. Peki Roadster çok mu kötüydü de böyle bir şey yaptım? Kesinlikle hayır. Ama biliyorsunuz benim ev ödemesine bir 6-7 ay var, 8 ay var. O zamana kadar bu araba, bu arabanın bir de fiyatı çok ucuz. Normalde burada 45 bin dolar falan olması lazımdı bu araba, piyasadakilere bakınca. Ama sahibinden aldıkları için 3.7 milyon aslında 35 bin dolar yapıyor tam olarak. Yani tam olarak soracak olursanız. Yani yaklaşık, tam hesaplamıyorum da yani şu an kafadan öyle gidiyorum. Durumu oldukça iyi arkadaşlar. Altına falan baktık. Size de göstereyim altını. Şöyle yan tarafında Type S badge'i var. İçini de göstereceğim birazdan. Yanlamamış S2000 alıyoruz. <laughs> Evet, bu arabaların fiyatları fırladığı için ben de yan tarafımda para duracağına dedim ki satalım Roadster'ı, zamanla parası değeri artacak başka bir şey alalım dedim. Gördüğünüz gibi süspansiyonlarımız Mugen süspansiyonlar, coilover'lar, alt taraf vesaire oldukça iyi durumda. Egzozumuz Spoon egzoz. Şöyle. Şuradan da görünüyor Spoon Sport diye. Bataryam bitiyor. Bir dakika hemen değiştireyim geleyim. Güzel tarafı şu. Hiç boya yok arabada. Hiç değişen yok. Kaza yok. Olduğu gibi çok güzel kullanılmış. 105.000 kilometrede araba. Kilometresini soracak olursanız. Hemen şeyi değiştirip geliyorum bataryayı. Evet. Şimdi arabanın içini gösterecek olursak gel.
The trunk, right?
İleride lastik değişebilir. Şu an üzerindeki lastikler 225, 255 arkalar. Gayet güzel. Biraz daha etli, güzel. Kapılar mapılar o biçim. Şöyle iç tarafını gösterecek olsam dur şu tozu alalım. Kapı içleri böyle arkadaşlar. Bu temizlikte. Koltuklarımız oldukça iyi durumda. Şöyle. Hardtop'ın altı çok güzel durumda. Bu derimsi artificial deridir, yani suni deri. Şu butonların olduğu yerler, anahtarın olduğu yerler oldukça güzel, temiz. Direksiyonu değişmemiş. Ben bu direksiyonu <laughs> seviyorum çünkü. Bir önceki baktığım sarıda Momo direksiyon vardı. Ben Momo'yu daha çok sevmiyorum yani buna göre. O yüzden bu daha iyi. Şöyle size bir kontak açalım. Evet. 105.876 kilometrede arabamız. Shift knob Mugen'in kendi karbon shift knob'ı. Şöyle gösterelim. Konsolun, orta konsolun durumu da oldukça iyi durumda. Şuradan arka tarafa bir açalım. Bakalım. Evet. Yan koltuk da oldukça iyi durumda. Yolcu koltuğu, yolcu kapısının orası, dashboard. Hiçbir sıkıntısı yok. Arabanın ne sıkıntısı var dedim. Bir iki bir şey gösterdiler ama gözden bile görünmüyor. Yani böyle işte şöyle küçük çip falan var diye. O yansıma da şurada. Görüyor musunuz? Parmağımın tam ucunda minicik. Yani onlar var. Başka da bir sıkıntısı yok. Evet, bagajına bakacak olursak şuraları çıkmamış ve yedek lastiği yerinde duran S2000 çok az görürsünüz normalde. Ama bunda her şey yerli yerinde. Her şey oldukça iyi, güzel, iyi durumda. Bütün kitapları, bütün servisi duruyor. Söylediğim parçaların hepsinin kullanma kılavuzu ve garanti belgeleri falan duruyor. Tabii ki garanti zamanları geçmiş artık ama en azından bütün belgeleri var. Model numaralarını vesaire hepsini aracın biliyorsunuz. This is insane condition.
Look how clear this is. It's so clear. Such good condition.
Bunu çok temiz diyor. Çok oldukça iyi bakılmış durumda farlar. Did you realize the gray one? Right and left is not same. One is changed. Right is newer than the left. If you go close.
Oh. Huh. Yeah. It has one has the ring, one doesn't.
Yeah. Evet arkadaşlar.
Can you shoot a quick video? I want to start up.
Yeah. Bu taraftan gösterecek olursak kapının durumu böyle, kol böyle, içerisi böyle, şöyle.
Hey, is this yours?
Yeah.
Oh my god, this was about to fall down between the sea.
Oh, shit.
This is your Subaru's, right?
That's my keys. Yes.
Oh my god.
Thank you.
Giri giri.
It's okay. You live in your car anyway. I can.
<laughs> Evet arkadaşlar. Arabamızın durumu bu. İleride lazım olursa evi alırken satarız. O zamana kadar da değerlenir. Eğer lazım olmazsa, ki inşallah satmak gerekmez, o zaman da tutarız kenarda. Çünkü bu şekilde S2000 bulmak çok zor. Biliyorsunuz S2000'ler ne tip insanların eline geçiyor ve ne hallere sokuyorlar arabaları. Onlar malum. Japonya'da da öyle. Yani hani kötü anlamda demiyorum. Genelde pistlerde hep çarpılmış, hep değişeni var, hep bir boyası var. Yani hep böyle. Burada Car Sensor diye bir sayfa var mesela. Oraya girip S2000'lere baktığınızda kaza geçirmemiş S2000 box'ını tik ettiğinizde, böyle check ettiğinizde arabaların yarısı gidiyor. Ve kaza historisi olmayan arabalar <laughs> çok az. En çok da S2000'ler kazalı Japonya'da. Genel durumu bu arabanın. Ben çok beğendim. Hoşuma gitti. Ölçtük, biçtik, tarttık, altına üstüne baktık. Hepsini kontrol ettik. Biz bunu almaya karar verdik kısacası. Evet, sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum bu konuda. Siz de bir şey derseniz bilmiyorum. Bu videoyu ne zaman yayınlarız bilemiyorum. Çektiğim tarihi şuraya koyayım. Arabaya alış tarihim yaklaşık olarak 10 Aralık. 10 Aralık'ta arabayı alabileceğiz. O zamana kadar neler yapacaklar onu söyleyeyim. Motor yağını değiştirecekler. Bu paket bakım şeyi, yani değişmesi gerektiğinden değil de paket bakım. Müşteriye vermeden önce 3000 kilometre garanti verdikleri için şanzıman ve motora, buradaki galerici şanzıman ve motora garanti verdikleri için her şeyi değiştirip askıya kaldırıp o bushinglere vesaire, o alttaki işte motor kulaklarına hepsine bakıp ondan sonra arabayı sana teslim ediyor ki garantili olsun araba. Mesela bunu müşteriden aldığı gibi satıyor. Üzerine 2000 dolar daha koyup bütün bakımlarını yapıp garantisini kapsayıp sana o şekilde veriyor. Şimdi neler yapılacak? Motor yağı değişecek, şanzıman yağı değişecek, diferansiyel yağı değişecek, fren yağları değişecek. Ondan sonra kötü bushingler varsa aşağıda arabanın altında onlar değişecek. Bu kadar. Sonra bize teslim edecekler. Niye daha erken olmuyor derseniz eğer, içeride bakımı yapılan birkaç tane daha S2000 var. Onları yetiştirmeye çalışıyorlar. Çok fazla staff çalışmıyor burada. Yani çok fazla çalışan yok. O yüzden biraz gecikmeler olabiliyor. Ama kasarsak 3 haftada teslim ederiz dediler. Bakalım hayırlısı. I can't believe I'm joining Albo and it's yellow. <laughs> Albo is so happy. Albo made me choose this car. I was almost going for this. Bu pahalıydı. Yani 33 buna vereceğim 99 model.
36 buna veririm. Hard top'la beraber 2006 model AP2. Çok daha iyi. Bana 9000 Redline lazım değil. 8000 de yeter. Ama olduğu gibi çok güzel.
100 times better choice.
100 times better choice, eh?
Oh yeah.
You would choose this definitely, right?
Yeah. 10 out of 10 times.
Definitely.
Yeah.
Okay. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videoda görüşürüz. Albo, can you say görüşürüz?
Gurush.
Heh.
Sorry, is that correct?
Görüşürüz.
Gurush. Sorry, one more time.
Görüşürüz.
Okay, thank you. Gurushurush.
<laughs> Görüşürüz. <laughs> Evet, Albo'nun kanalını takip etmiyorsanız onun YouTube kanalını da takip edin. Albo Media diye ararsanız Albo Media'yı oradan takip edebilirsiniz. Çünkü o da video çekti bugüne dair. Onun da videosunu izleyebilirsiniz. Allah'a emanet olun diyorum. Görüşmek üzere.
Dude, it's like a new car.
It is like a new car. Interior is nice, right?
It's so clean. It is so clean. There's no scratches anywhere. This tells you like how much Japanese people take good care of their cars. There's no scratches. It's better, of course, it's better condition than mine. It's 6, 7 years old, younger.
Okay, we are listening.
Dude, this angle right here looks so good, right? Look at that. Look at that.
Evet, sizlere arabanın etrafından tam tur vereyim. Bu araba da oldukça güzel. AP2 ama bunu satmıyorlar arkadaşlar. Onu satmıyorlar. Onu da düşünebilirdik çünkü gayet güzel ayarlanmış bir araba. Renginden dolayı ucuz olabilir ama içindeki parçalardan dolayı biraz pahalı bir araba. Şöyle etrafından dolanacak olursak.
If you ever sell this car, sell it to me first.
<laughs> Oh, alright, I hope I don't.
I hope you don't.
Maybe I will love it.
I hope you don't.
I don't know.
I think you will. I think you will.
I'm not sure yet. Evet arkadaşlar, akşam oldu. Ben artık eve gideyim. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videoda görüşürüz. Hep Advan Racing Wheels istemişimdir. Çok hafif çünkü bunlar. Çok da güzel. Yarış için yapılan özel jantlar.
Ortalara bir jant göbeği aldık mıydı? Tamamdır. Jant kapakları. Oralarda yok. Böyle. Bakarsınız ileride frenleri upgrade ederiz eğer yetmiyorsa. Ki yeter diye düşünüyorum ben. Ama iki pot, iki pistona tek piston onlar. Bunlar da aynı şekilde iki pistona tek piston. Sadece diskleri değişik. Yani daha havalı duruyor tabii. Ama bu da yeter gibi mi geliyor. Bakacağız. Zamanla göreceğiz. Çift disk şu şekilde görecek olursak. Biraz daha yaşamları var. Beklemeye değecek, binmeye değecek bir araba olduğunu düşünüyorum. Ve kanalda da isteyen çoktu. Tabii ki Roadster'ı artık S2000'den daha iyi görenler falan da vardı. O kadar değil ama Roadster kötü bir araba değil. Yani verdiğiniz paraya değecek bir araba. Şimdi ben bunu 7-8 bin dolara satacağım. Ve aradaki farka değecek kadar durmasa da bunun sadece değeri artıyor arkadaşlar. Bunun sadece değeri yukarı çıkıyor her geçen gün, her geçen gün. Bir de yukarı çıkmasının şöyle bir sebebi var. S2000 sahipleri yüzünden yukarı çıkıyor sürekli. Çünkü çok fazla insan kaza yapıyor. Sayıları azalıyor, güzelleri azalıyor. O yüzden habire artıyor fiyatları. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Benden bu kadar.
Ooh, this is nice. 4K, wow. Keep going, keep going. You're good, you're good. A little more, keep going. Keep going. Keep going. Lots of space. Lots of space. Back it up slowly. Keep going. You're good. Keep going. Keep going. You're still good. Still good. Still good. A little bit more. More, more, more. A little bit more. A little bit more. Okay, you're good. Ooh, it's a nice camera. All right, so I take 100% full credit for convincing Japonic to get this car because he almost got this janky one over here. He almost got that first AP100 1999 model. It's 100% me. I take full responsibility. I take full credit for this. You're welcome.